Bugün gördüğünüz söndürme ekipmanlarıyla profesyonel itfaiyeciler çalışabiliyoruz. Fakat sizin gönüllü olduğunuzu kim anlatmak ister? Nedir? Ne var içinde? Nasıl çıkıyor? Ne olması lazım? Neyi kontrol etmem lazım? Ben cihazımı taşırken sürekli bu taşıma kolundan tutuyorum. Üstteki çalıştırma kolu tetiğe elimi değdirmiyorum. Bu yangın söndürme cihazları uzun süre sabit kaldığında sıktığınız zaman verimli köpükten ziyade sulu
Ya da tamamen iki elimizle tutmamız gerekiyor ki üst aksamı bozup tüpü kullanmayı kendi kendimize. Pimimizi çekiyoruz arkadaşlar. Daha sonra hortumumuzu
Şoförümüz bizi hortumu attı.
Al al al, ucunu al, ucunu al.
Şoför ucunu bağlarken filtrasyoncu diğerini aldı. Yay şeklinde ver. Basıncımız oluştu. Basıncından sonra bağlantıyı yaptık. Filtrasyon kapalıyken su verelim. Filtrasyon kapalı mı?
Kapalı bana lan.
Aracın içine doğru tut biraz. Tam söndürme.
Evimizde bir yangın çıkabilir, komşumuzda, arabamızda bir yangın çıkabilir. Bunlara daha hızlı ve en iyi şekilde müdahale edebilmek için gönüllü itfaiyeciliğe başvurdum. Şu anda ilk eğitimimizi aldık. Daha da devamını alacağız inşallah.
İtfaiyeciliğin zorluklarını burada görmüş oluyoruz. Biz yalnızca bir eğitimde bu zorlukları çekerken aslında itfaiye mensuplarının ne kadar uzun sürelerde zorluklar çektiğini anlıyoruz. Tabii onlara buradan minnettar olduğumuzu da söylemek istiyorum.
Buraya gelme amacımız insanlara yardımcı olabilmek bir nebze de olsa. Yangınlara hangi maddeyle yaklaşabileceğimizin veya ne gibi durumlarda müdahale edebileceğimizin bilgilerini verdiler bize. Daha da iyi eğitimler alabileceğimizi düşünüyorum.
Büyükşehir Belediyesi'ne bu konu hakkında çok teşekkür ediyorum. Ben gönüllü bir itfaiyeci olarak, daha doğrusu itfaiye eri olmak için buradayım. Detaylı bir bilgi almak için, daha net öğrenebilmek için buradayım.